Bismillahirrahmanirrahim. Programımızda namazda safları düzgün tutmanın fazileti ve adabı nasıl olmalıdır? Bu hususla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini sizlere arz etmek istiyorum. İlk hadis-i şerifimiz Cabir İbni Semura radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir İbni Semurete radıyallahu anhuma kâle. Kharace aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Ela tesuffune kema tesufful melaiketu inde rabbiha. Fekulna ya Resulallah ve keyfe tesufful melaiketu inde rabbiha? Kâle yutimmune sufufel uvele ve yeteressune fisseffi. Sadaka Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetinde mescide çıktı ve bizim yanımıza gelince meleklerin Rableri huzurunda yaptıkları gibi saf tutmalı değil misiniz buyurdu. Biz ey Allah'ın Resulü, melekler Rablerinin huzurunda nasıl saf tutarlar ki diye sorduk. Cevaben şöyle buyurdu. Onlar ön safları tamamlar ve safları birbirine perçinlenmiş gibi gayet sık tutarlar. Müslim Salat yüz on dokuz nolu hadis-i şerif. Bu hadisi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hayru sufufir ricali evveluha ve şerruha ahiruha ve hayru sufufin nisai ahiruha ve şerruha evveluha. Sadaka Resulullah. Erkekler için safların en hayırlı ve kazançlısı ilk saf, fazilet açısından en düşük olanı ise son saftır. Kadınlar için safların en hayırlısı ve faziletlisi son saf, en düşük olanı ise ön saftır. Müslim Salat yüz otuz iki nolu hadisi şerif. Bu hadisi Ebu Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Mes'udin radıyallahu anhu kâle. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemsahu menakibena fis-salati ve yekulu istevu ve la tehtelifu fetehtelife kulubukum liyelini minkum ulul ahlami ve nuha thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namaza duracağımız zaman eliyle omuzlarımıza dokunarak saflarımızı düzeltir ve şöyle derdi. Safları düzgün tutun, farklı farklı ayrı ayrı durmayın. Yoksa kalpleriniz birbirinden farklı düşer. Zahiren dağınık durmanız, batinen aranızda tam bir dayanışmanın olmadığının tezahürü olabilir.
Sizden dini konularda yeterliliği olanlar ve aklı selim sahipleri hemen benim arkamda saf tutsunlar. Sonra gelenler onların arkasında, daha sonra gelenler ise daha arkada dursunlar. Müslim Salat yüz yirmi iki nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle Ukimetis salatu fe akbele aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi vecihi fekale Ekimu sufufekum ve teressu fe inni eraküm min verai zehri. Sadaka Resulullah. Enes radıyallahu anh demiştir ki, bir defasında namaz kılmak için kâmet getirilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek yüzünü bize doğru döndü ve buyurdu ki, saflarınızı dümdüz ve sımsıkı tutunuz. Zira ben sizi arkamdan da görmekteyim. Buhari Ezan yetmiş iki nolu hadisi şerif. Efendimizin ben sizi arkamdan da görüyorum ifadesinden murat ruhu Muhammed'inin şeffafiyetini belirtmek ve arkasından da saf tutan müminlerin namazdaki tadili erkan ve huşularına olan ihtimamını ifade etmektedir. Bu hadis-i şerifi Numan İbni Beşir radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Numan İbni Beşir'in radıyallahu anhuma kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu letusevvunne sufufekum ev le yuhalifennallahu beyne vucuhikum. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem'i şöyle buyururken işittim diyor. Ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allah yüzlerinizi ayrı ayrı taraflara çevirerek aranızı açar. Aranızdaki gönül bağı ve ittifak bozulur. İhtilaf ve tefrikaya düşersiniz. Buhari Ezan yetmiş bir, Müslim Salat yüz yirmi yedi nolu hadisi şerif. Bu hadisi İbni Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Ekimus sufufe ve hazu beynel menakibi ve suddul halale ve linu bi eydi ihvanikum ve la tezeru furucatin lişşeytani ve men sala seffen ve salehullahu ve men kata'a seffen kata'ahullahu. Sadaka Resulullah. Saflarınızı dümdüz yapıp doğrultunuz. Omuzları da bir hizaya getiriniz. Aralıkları ve boşlukları kapatınız. Saf düzeni için elinizden tutup sizi ileri veya geri çeken kardeşlerinize mülayemet gösteriniz. Saflar arasında şeytanın girebileceği boşluklar bırakmayınız.
Allah safları tamamlayıp güzelce saf tutanlara lütuf ve ihsanını ulaştırsın. Safları tamamlamayanların ve saf düzenine muhalif hareket edenlerin ise gönlünü hoş etmesin. Ebu Davud Salat doksan üç nolu hadisi şerif. Bu hadisi de Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Russu sufufeküm ve karibu beyneha ve hazu bil a'naki fevellezi nefsi biyedihi inni le eraşşeytane yedhulu min halelis seffi keennehel hazafu. Sadaka Resulullah. Saflarınızı taşlar birbirine kenetlenmiş duvar gibi sağlam tutup perçinleştiriniz. Onları birbirine yaklaştırınız. Boyunlarınızı aynı hizaya getiriniz. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki şeytanın sanki kılsız siyah koyun gibi safın boş bırakılmış aralıklarından girip çıktığını çok iyi görmekteyim. Ebu Davud Salat doksan üç nolu hadisi şerif. Rabbim namazı hakiki manada eda eden, safları hakiki manada sıkı tutan, kardeşlik bağlarımızı en güzel şekilde hayatımıza hayat yapan müminlerden olmamızı Yüce Rabbim bütün müminlere ve dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.